Abi benim çakmaklı abi erkek.
<laughs> Ne yapıyorsun Polat, iyisin?
<laughs> İyiyim abi, Allah razı olsun. Sen nasılsın abi?
İyi. Senin kümes burası.
Evet abi burası.
Dil iskelesi.
Abi Dil İskelesi Mahallesi işte.
<laughs> Vallahi buraya zor geldim ya. Az kala gözümü Bursa'da açıyordum. Allah çarpsın. Yeni yapılan yoldan iki yüz lira girecekti bana Bursa yolundan.
Abi ya.
Bundan sonra konumu gidin şu muhtarlığın önünden falan atın ha.
Tamam abi.
<laughs>
Konumu geldim buradan attım abi ya.
Demek ki burası işe yaramıyor.
Evet abi.
Paralı yola çıkartıyor.
Direkt köprü yakın var ya burada.
Yemin ederim Bursa'ya çıkacaktım az kala. İzmir'de, İzmir'den alo diyordum şimdi size ben. Neler var elinde Polat?
Abi benim erkek çakmaklı abi. Erkek çakmaklı var abi. Eşimi falan. Bursa Alı abi. Bursa.
O taklacı mı o şey? Kuş.
Evet abi o oyunu.
He.
Abi benim bango.
Baska var bir tane orada.
Aynen abi.
Baska var.
Abi benim şekeri abi. Abi benim ön tepe. Ön tepe şekeri.
Ön tepe şekeri var. Hep bunlar erkek mi ya?
Evet abi erkek.
E niye benden erkek istedin kümesten?
Abi erkek cins onun dişi bizim burada dişi ben anlamıyorum abi.
Kümes erkek dolu, benden niye erkek istiyorsun Polat?
İşte abi ne yapayım? Boz çakmaklı abi.
Herkes boz çakmaklı istiyor.
Dumanlım abi. Bu benim ballı abi.
Bağlı dişi galiba.
Aynen abi. Gel buraya. Nerede nerede? Nerede? Dolapçı dişi abi. Çorum çıpla da diyorlar abi.
Bu mu kadro?
Evet abi bir de benim kanadı çekiş. Kanadı çekik. Çakmaklı abi. Erkek çakmaklının eşi.
Hangileri uçurtuyorsunuz bunlardan?
Abi e, hepsini uçuruyorum abi.
Ee, çatıya mı çıkacağız şimdi?
Abi e, dama, dama çıkacağız abi.
Dama çıkacağız abi.
Yukarı.
He, tamam.
Şunları.
Tamam. Size getirdiğim kuşlara bakın bakayım beğenecek misin? Bak o, dikkat edin. Nuhidi çok şey, erkek.
Erkek mi abi?
İkisi de erkek onların sanırsam. Nuhidi çok hırçın, kaçırmayın. Yakalayacağım diye kuyruğu elimde kaldı.
Sıkıntı yok abi.
Zaten videoda görmüşsünüzdür o kuyrukları.
Kuyrukları vardı zaten. Onu yakalayacağım diye elin, demek ki hayvan tüydeydi, bıraktı kuyruklarını elime.
Aynen abi. Benim kuşu, benim şeyim de öyleydi. Benim dolapçı da böyleydi. Kuş.
Çok ürkek bak, dikkat edin ha.
Bırakayım salayım abi şimdi.
Salar.
Kümesin içine atın o zaman.
He?
Kümesin içine atın.
Ya bantlasan daha iyi olur direkt.
Mantıklı mı peki?
Direkt bantlasan daha iyi olur. Adam kuşçu, hemen bant cebinde hazır. <laughs>
Abi hazır ya.
Sana bantlar mı?
Veya onlarla sonra uğraş. Kut, kutuda kalsın.
Abi.
Kutuda kalsın.
Bu hangisi abi?
Arka, arka tepe bir tane şekeri getirdim sana.
Aa teşekkürler abi. Arkadaşlar teşekkür ederim.
Be, nasıl, beğendin mi?
Abi beğendim ya, baya güzel.
He?
Baya güzel abi, teşekkürler.
Tamam Polat şimdi şarmıcı
Bunun içine atayım, kaçmaz değil mi bu?
Yok ya, kalsın kutuda, sonra ilgilenirsiniz siz onlarla.
Tamam abi.
Şimdilik iş değil o.
Neyse şey koy Polat.
Tamam abi.
Tamam. Kedi falan çıkıyorsa kümesin içine koyun.
Yok kedi burada gelmiyor abi ya. Ben burada.
Tamam. Hadi uçuruyoruz mu? Ne yapıyoruz Polat? Söyle.
Yakala Polat, bak her şeyi falan yakala. Hepsini içine.
Hadi uçurtalım bakalım. Sizin isminiz ne gençler?
Muhammed abi.
Muhammed senin?
Ramazan abi.
Ramazan. Memleket nere?
Ağrı.
Senin?
Bak.
Kars. Polat'ın?
Abi abi.
Ağrı. C- kaçan canını kurtarsın diyorsun yani.
Hmm.
<laughs>
Bu hangisi?
Kaçmasın da.
Yavrum benim be.
Bir şey olmaz.
Alışkın mıydı o?
Alışkın abi ya, o ben damarmış.
Tamam.
Polat yakala hepsini.
Mami sen boz çakmaklar gel. Şunu birlikte uçuralım.
Boz çakmaklıyı da getir Muhammed.
Uçsun uçsun onlar, bir şey olmaz. Erkek çakmaklı ya, onu bırak, o ona ona at, erkek çakmaklı da. Hadi gidelim abi.
Hadi bakalım.
Gel abi geri çek. Gel çek abi.
Abi hoş geldin.
Şuranlı mı?
Hoş bulduk. Sağ ol canım. Senin isim ne?
Ha Ahmet.
Ahmet. Kardeşim abi.
Kardeşim mi? Ya bu çok esmer. Sen de Trabzonlulara benziyorsun. Ha?
Abi Allah vergisi.
<laughs> Allah vergisi. Tamam.
Önce.
Abi ben biraz fazla güneşte kaldım.
Hangisini uçuralım abi?
Tamam. Sen güneşte mi kaldın çok?
Ama tepenin bu, buradan uçun.
Boz çakmaklı uçur şimdi.
Ke- keşke benden dişi isteseydin ha Polat.
Abi dişiler var ya bende.
He.
Abi arka tepenin kuyruğu uçursa ne güzel olacak ha.
Dişi var ya.
Hepsi damcı olmuş lan bunların.
Abi biz dama yakın dişi odalar abi ya.
He. He.
Yakın. Abi ben de şuradaki tepeden uçur. Hepsi çok yükseğe çıkıyor. Valla.
Ya öyle olmaz ki. Öyle olmaz. Şu evin bu yakası da sizin mi?
Git alttan. Yok abi bizim komşunun etrafı. Bir şey olmaz abi ya.
Komşunun değil mi? Onu demiyorum. Şuradan hedefi mesela şuraya yapsanız çok güzel olur.
Hedef mi?
Kuşları. Ha?
Ha.
Kuş buradan gelir yani.
O iniyorlar ya zaten buraya alış.
Yani şu, ama ya inmesi bir şey değil, her yere iner. İyi kötü de. Buraya yaparsan kuşları burada sürekli yemlerseniz oynarken buraya gelirler.
Evet. Ha.
Bak hepsi damcı olmuş.
Vallahi ben açlar zaten sen.
Aç uçuracaksınız kuşları. Sürekli burada yemleyeceksiniz.
Altta yemliyorum abi. Şu an açlar hepsi. Biraz hepsini kaldıracağım zaten. Açlar ya belki o yüzden uçmadım.
Burası Dil İskelesi style diyorsun ha.
Aynen abi.
Manzara da güzel.
Aynen abi.
Manzara da güzel. Nasıl? Mahalle takip ediyor mu?
Mahalle abi bayağı seni takip ediyor, bayağı seviyorlar.
Valla.
Abi senin ismini vermeden bile herkesin abi dedi. İsmini vermedik abi arkadaşlar diyor. O mu? Biz diyoruz Birol abi mi geliyor? Biz dedik o geliyor diyor. Dediler abi direkt dedi biz de geleceğiz. Biz izin vermedik kimse gelmesin.
Anladım. Anladım kardeşim. Nasıl, sen de ilgileniyor musun Ahmet kuşlarla?
Ee, yavrulara, hastalara bakıyor. Limoni gösterdin, ha, iyileştirdi.
Ayağı sakattır diye uçurmadım
He?
He.
E, odada vur, odada taklasını gösterdin.
o. Ayağı sakattır, ayağı sakattır.
Abi hasta haliyle odada vuruyor. Sorunlu kuştur.
He.
Damda iki üç gün kaldı ya, herkes diyor sıfıra çekiyor hasta haliyle. Ben diyorum ne yalan atmayın ha. Orada da böyle dama çekip böyle takla açarak yeniden tırmanıyor.
Evet, evet. Ama kuş uçurma hikayemiz çabuk bitti. Hepsi dama attı.
Evet abi ya. Vallahi biz dama attı.
<laughs>
Abi gece ben yabani uçurdum abi, benim şeyi dolapçıyı uçurdum abi.
Hı.
Uçurdum abi, o uçtu, boz çakmaklı konmasaydı uçmaya devam ediyorlardı abi.
Ana burada iyi ıslık çalan biri olsa çünkü.
İşte bak burayı bu, bu ışlıkla alakası yok Ahmet. Buraya böyle kiremitleri, şeyleri, pirketleri dizin kardeşim, tuğlayı.
Evet.
Tamam abi.
Doğru.
Buraya hedef yapın. Sürekli burada yemleyin.
Sürekli burada he.
He, sürekli. Yani aşağıda yemlemeyin. Kuşu uçurt. Artık bunlardan geçmiş. Bunlar damcı olmuş.
Aynen.
Burada ya yavru uçurtun ya da yeni kuş deneyin. Bunlardan geçmiş artık. Bunlar sizin hiçbir işinize yaramaz. Bunları uçurtamazsınız yani.
Tamam uçur.
Genç kuş uçurun burada.
Genç kuşlar ben e, benim bir tane yavru çakmaklım vardı abi. Onu arkadaşa verdim abi ya.
Tamam, yani kadroyu yenileyin. Burada genç kuş uçurun. Genç kuşları buraya alıştırın. Sakın yeni getirdiğiniz kuşlarla da bunları uçurtmayın sakın. Onları da dama alıştırırlar.
Tamam abi.
Yani e, yaz olsun, kış olsun, ne zaman olursa olsun e, ya keşke kümesi buraya yapsanız daha iyi olur.
Abi kümesi oraya yapacağım zaten. E, şu köşe var ya abi, kolon olduğu yer.
Aha.
Orada bir tane yuva, orada bir tane büyük yuva yapacağım abi. O, onun çevresi şu şu bir tane oda kadar yapacağım abi. Böyle gideceğim kolona, odunları da ayıracağım abi. Oraya küçük bir tane kapı yapacağım. Tüm kuşları oraya koyacağım abi.
Ya olur, kümesi buraya yaparsın, hedefini de buraya yaparsın. Burada yemler uçurtursun, süper olur.
Öyle de yaparım abi.
Ha, süper olur.
Dediğim gibi de yaparım abi.
Yani kümesten çıkar çıkmaz burada yemlersin kuşları.
Aynen.
Ee, anladın mı Ahmet dediklerimi?
Evet biliyorum.
Evet biliyorum diyor.
Zaten
<laughs> Abi git sopayı getir bir bakalım kalkarlar.
<laughs> Yok yok uğraşmayın.
Kaldıralım mı?
Onlarla uğraşmayın.
ana tura kalkıyorlar da elbise salasa korkarlardı, yükselirler.
Yok yok hiç uğraşmayın, gerek yok. İnşallah bir dahaki sefere Ama işte dediğim gibi kümesi buraya yapmanız lazım ve hedef, hedefiniz olması lazım.
Aynen abi.
Yoksa hepsi damcı olur. Bir de bunların yanında da genç kuş, yeni kuş uçurmayın. Onları da dama alıştırır.
Öyle mi abi?
Tabii. Zevk alamazsınız yani.
Yok abi normalde
Kuş dama attıktan sonra zevk, zevk vermez yani.
o da doğru abi. Bir şey olduğunu tabii dama altında zevki de kalmıyor.
Şimdi nereye gidiyoruz Polat? Kimin kümesine gideceğiz?
Şimdi abi ilk önce Yakup arkadaşımınkine gidiyor.
Ya Yakup'un da mı kümesi var?
Aynen abi.
Kaç tane kuş var Yakup?
Abi dokuz sekiz tane var. O da yeni getirdi zaten.
Kadro yeni.
Aynen yeni.
Aynen abi.
Tamam geçelim hadi oraya yavaş yavaş. Yakup'un kümesine geçelim.
Ben önden